Allah katında en kıymetli, en değerli amel, makbul olan, kabul edilmiş olan ameldir. Amelin kabul olma şartı da hiç kuşkusuz takvadır, muttaki olmaktır. Allah'ın rızasını ve hoşnutluğunu göz önünde bulundurarak iş yapmaktır. Yani bizleri harekete geçiren, muharrik dediğimiz bizlerde amaç oluşturan şey Allah'ın hoşnutluğu olmalıdır. Amacımız, hedefimiz, gayemiz, yaptığımız işlerde, söylediğimiz sözlerde sadece ve sadece Hakk'ın rızası, hoşnutluğu olmalıdır. Çünkü hak yücedir, hak yücelerin yücesidir. Ona dair olan şey de kesinlikle yücedir, kesinlikle kıymetlidir, kesinlikle değerlidir. Ama haktan kopuk olarsa bir amel, zahirde, fiziki görünüşünde her ne kadar büyük de görünse, Kur'an'ı tabirle köpüktür. Kur'an çok güzel bir benzetme yapıyor. Hakla batılı suyla köpüğe benzetiyor. Su haktır, köpük ise batıldır. Yani amellerin zahirine Rabbül Alemin bakmaz. Kimin ne kadar çok oruç tuttuğuna, ne kadar çok namaz kıldığına, ne kadar çok infak, para verdiğine, fakir buna bakmaz. Allah Celle Celaluhu sizin yüreğinize bakar, sizin aklınıza, fikrinize ve sizi o amele yönlendiren sebebe bakar. Acaba bu işi yapmakta gayen, amacın nedir? Eğer ihlas varsa, eğer sadece Allah varsa o işte, o iş çok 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 değerli olur. Azıcık da, zahirde çok az görünebilir. Ama Allah'a, çünkü Allah onu sahiplendiği için, Allah sahiplendiği için o iş yücelir, değerli olur, kıymetli olur. Takva işte böyle bir ele geçmez, bulunmaz bir değerdir, bir mücevherdir, bir iksirdir ki hakikaten onun için Yüce Allah bütün peygamberlerinin diliyle insanları takvaya çağırmıştır. Lokman-ı Hekim biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de onun adına bir sure indirilmiştir. Hala peygamber olduğunu söyleyenler de var ama daha çok peygamber olmadığı yönünde görüş vardır. Peygamber değildi. Ama ihlas neticesinde, Allah'a kulluk neticesinde öyle bir makama ulaşmıştı ki artık hikmet biliyordu.
Kur'an'da diyor ki وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Her kime hikmet verilmişse, hikmet yani işlerin batınını görmek, işlerin gerçek yüzünü görmek. Bizler çoğunlukla böyleyiz. İşin zahirine bakarız ve zahirine aldanırız. Sonra başımıza tak ettiğinde anlarız ki ha yanlış yapmışız, hata yapmışız. Keşke biraz düşünseydik, basiretli davransaydık. Biz genellikle basar, yani baştaki gözle görürüz. Basiretle görmeyiz. Hikmet işte tam da o basiretle görmenin adıdır. Lokman basiretle görme derecesine nail olmuştur. Neyle? O dereceye ulaşmasının sebebi neydi? O dereceye ulaşmasının sebebi ihlas idi. Allah Celle Celaluhu'ya olan bağlıydı. Onun adına Kur'an-ı Kerim'de indirilmiş olan Lokman suresi var. Orada oğluna tavsiyeleri, nasihatleri arasında bir nasihat da şudur ki, eğer o yapmış olduğun iş, hayır iş, miskal-ı zerre kadar dahi olsa, yani böyle gözle görünmeyecek o havada uçuşan tozlar, bazen ışık vurduğunda sadece görürsünüz ya, o derecede böyle küçük miskal kadar da olsa, eğer Allah için bir iş yapmış isen ve o miskal kadar olan şey böyle bir kayanın bağrında olsa, fi sahratin, fis semavat, fil erz, bir yerde, göyde fark etmez. Nerede olursa olsun, denizin, okyanusun dibinde olsun, bir kayanın içinde, bağrında olsun. Ye'ti bihallah. Allah onu kesinlikle senin karşına çıkarır. Kesinlikle o yapmış olduğun hayır işin neticesini, hayrını dünyada da görürsün, ukbada da görürsün. İhlas işte böyle bir şeydir ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beyt'in en bariz özelliği de işte onların Allah'a olan adanmışlıklarıydı. Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyha Peygamberimizin kızı ve onun bir rivayete göre Cemadiü's-Sani ayının 3. günü şehadet günüdür. Hazreti Fatıma'nın dünyadan ayrıldığı gündür. Hazreti Fatıma'nın da en bariz özelliği o ihlas, Allah'a adanmışlık özelliğiydi ki Fatıma'yı öylesine kıymetli kılmıştı. Düşünün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem varlık aleminin en değerlisi. Rahmeten lil alemin, alemlere rahmet olan peygamber. Alemlere rahmet olan o peygamber, ondan daha kıymetlisi yok varlık aleminde. Peygamberin yanında en kıymetli kişi kimdir diye sorulsa Hazreti Fatıma'ydı. Yaşantısında bunu görüyoruz çünkü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ehl-i Beyti arasında kızı Fatıma'ya kızı olduğu için değil, Allah Celle Celaluhu'nun Fatıma'ya vermiş olduğu o makam, o mevkiye binaen değer veriyordu, kıymet veriyordu. Düşünün, bir yolculuğa çıkacak Allah Resulü, en son uğrak yeri kızı Fatıma'nın evi. Bir yolculuktan döndüğünde ilk uğradığı yer kızı Fatıma'nın eviydi. Bir mecliste, bir mahfilde oturduğu zaman, Fatıma geldiği zaman nakledilir, tarihler yazıyor. Resulullah yerinden kalkar, ayağına kalkar ve Fatıma'ya doğru birkaç adım atar, onu karşılar. Kabbele yedeyha. Fatıma'nın ellerinden öper. Fatıma'nın alemlere rahmet olan Peygamberimiz ellerinden öpüyor. Ve getiriyor, kendi yerine oturtuyor. Böylece Fatıma'nın ne kadar kıymetli olduğunu aslında gösteriyor Peygamber. Ne için gelmiş? İnsanları hidayet etmek için, doğru yolu göstermek için. Bizler doğru yolu görebilmemiz için kılavuzumuz olması lazım. Önümüzde önder olması lazım. Allah Resulü bu hareketleriyle adeta şunu diyor. Ey Müslümanlar! Bugün ben sizin önderinizim, bugün ben sizin kılavuzunuz ve size doğru yolu gösteren kişiyim. Şunu iyi bilin ki yarın benden sonra da takip etmeniz gereken, örnek almanız gereken Fatıma'dır. Fatıma'yı işaret ediyor, daha ne yapsın? Bunu gösteriyor, diyor ki Fatıma'dır. Çünkü muhabbet, dikkat edin, özellikle Resulullah ve peygamberlerin muhabbeti kişisel değildir. Onlar Allah'ın rızasını gözetirler. Hem öfkelerinde hem rızalarında. Peygamberlerin özelliği budur. Biz insanlar genellikle birini sevdiğimizde ya çıkarımızadır veya birine öfke duyduğumuzda kişisel çıkarımıza dokunmuştur. Çoğunlukla böyleyizdir. Yani nefsi olarak nefsimiz bizi yönlendirir. Nefsimize iyilik yapana, kişisel olarak bize iyilik yapana muhabbet besleriz. Bize kişisel olarak bize dokunmuş bir söz demiştir veya bize ona da bakarsınız mesafe koyarız. Bizim genellikle muhabbet ve öfkemizi nefsaniyet, enaniyet, bencilliğimiz, egomuz belirler. Ama peygamberlerde böyle değildir. Peygamberler çünkü insanları hidayet etmek için gönderilmişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de ki alemlere rahmet ve son peygamber, Artık bundan sonra peygamber gelmeyecek. Nübüvvet kapısı, peygamberlik kapısı peygamberimizle birlikte kapanacak. Böyle bir peygamberin muhabbeti kesinlikle bizim hidayetimize yönelik bir muhabbet. Bir de insan neyi sever? Yani doğal olarak kendisine en yakın olarak gördüğü kişiyi sever. Yani insan mesela nedir? Fikir olarak, zikir olarak, ahlak olarak, davranış olarak, karakter olarak. Genellikle arkadaş seçimlerine dikkat edin, öyledir. Yani karga kargayla uçar, bu öyledir de, değil mi? Kırlangıç kırlangıçla uçar. Yani insanlar genellikle karakter olarak kendisine en yakın olanı en yakınına getirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de aslında Fatıma'yı bu şekilde yakınlık göstermesi, Fatıma'nın karakter olarak, şahsiyet olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme en fazla benzeyen kişi oluşu hasebiyledir. Fatıma hakikaten peygambere herkesten daha çok benziyordu ki Resulullah ona bu derece yakınlık gösterdi. Fatıma'nın hatta kendi cümlesidir Hazreti Fatıma sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizin dünyanızdan bana üç şey sevilmiştir. Bunlardan biri Allah'ın kitabını okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek. Kur'an'ı okumayı çok severim. Kur'an kimdir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Eğer Peygamberimizin, yani Kur'an bir kitaba dönüşecek olsa bir insan, Peygamberimiz olurdu. Yani Peygamberimiz kitaba dönüşte Kur'an olurdu. Kur'an insana dönüşte Peygamberimiz olurdu. Fatıma'nın gösteriyor ki Peygamber'e müthiş derece bir aşkı, iştiyakı, muhabbeti, sevgisi vardı Peygamberin yoluna. Kur'an'ı okumayı çok seviyorum. Resulullah'a bakmayı çok seviyorum. Resulullah'a bakmayı seviyorum ve bir de Allah yolunda infak etmeyi, harcamayı seviyorum. Allah yolunda infak etmek. Allah'ın hoşnutluğu doğrultusunda sahip olduğum şeyleri harcamak. Bu mal olabilir, bu ilim olabilir, bu tecrübe olabilir. Artık hayatına baktığımız zaman da hakikaten bunları görüyoruz. Fatıma-i Zehra, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşünün ki bir fakiri gönderiyor Fatıma'nın kapısına. Fatıma yeni evlenmiş, o kendisine verilmiş olan çok kıymetli bir gerdanlığı tereddüt etmeksizin veriyor o fakire, gönderiyor ki uzundur onun hikayesi. Nihayetinde Allah Resulü'nün duasını alıyor. Bu hadiseyi duyan Selman ki Peygamberimizin sahabelerindendir, gidip o gerdanlığı o fakirden satın alıp tekrardan iade ediyor. Yani Fatıma'nın düşünün infakına bakın, cömertliğine. Bizler genellikle infak etmede cebimizdeki bozuk paradan kurtulma, yani infakı o şekilde telakki ederiz. Halbuki infak Fakir olan kişinin sıkıntısını giderdiğine emin olmak ve yapabildiğinin en fazlasını yapabilmek. Hazreti Fatıma'nın özelliklerinden biri bu. Diyor ki ben infak etmeyi severim. Kur'an okumayı, Resulullah'ın yüzüne bakmayı ve Allah yolunda infak etmeyi severim. Bu Fatıma-i Zehra selamullahi aleyhanın düşünün ki şehadet günleridir bu günler. Ehl-i sünnetin büyük alimlerindendir Ahmed İbni Hanbel. Müsned kitabında naklediyor Fatıma selamullahi aleyhanın ölümü hakkında, şehadeti hakkında. Diyor ki Fatıma Ümmü Seleme, Peygamberimizin eşlerinden biri veya Ümmü Selma, iki farklı şekilde rivayet edilmiştir. Bir gün işte hastaydı zaten, Resulullah'tan sonra hep hasta duruma düştü o almış olduğu darbeyle ki İslam tarihinde, tarih kitaplarında kayıtlıdır. Maalesef Hazreti Fatıma'nın kapısına <clears throat> dayandılar ve o kapıyı kırdılar. Yani bu tarihlerde naklediliyor. Peygamberimizin bu kadar değer verdiği bir şahsiyetin kapısını kırdılar. Hamile olduğu halde o kapıyla duvarın arasında kaldı ve Muhsin ismindeki çocuğunu düşürdü. Ondan sonra da hep hastaydı. Yoksa o gencecik yaşında niye ölsün? Ülser miydi, kanser miydi? Tarihler desin de bu. Belli, açık net bir şekilde kaydetmişlerdir. Gidin bakın. Tarihul Hulefa İbni Kuteybe, El-İmame ve Siyase İbni Kuteybe'nin El-İmame ve Siyase kitabı ki en eski ehl-i sünnet kaynaklarında açık net bir şekilde naklediliyor. Peygamberimizden sonra maalesef Fatıma'nın saygınlığını, hürmetini gözetlemedi. O almış olduğu darbeyle artık yatağa düştü. Bir rivayete göre 75, bir rivayete göre 95 gün sonra Fatıma-i Zehra selamun aleyha vefat etti. Ahmed İbni Hanbel o son günlerini, Fatıma'nın son gününü şu şekilde rivayet ediyor. Diyor ki Ümmü Seleme'ye dedi ki işte bana su hazırla, banyo yapacağım. Banyo yaptı, güzel elbiselerini giydi, güzel ıtır sürdü ve sonra dedi ki benim yatağımı bu evin ortasına, bulunduğu odanın ortasına, kıbleye ayak kısmı gelecek şekilde yatağımı ser dedi. Yatağımı o şekilde Hazreti Fatıma'nın yatağını Ümmü Seleme diyor serdim. Hanım o şekilde sırt üstü uzandıktan sonra dedi ki ben birazdan mülk aleminden meleküt alemine doğru hicret edeceğim, artık babam Resulullah'a kavuşacağım dedi. Ve onu dedikten kısa bir süre sonra da hayatını kaybetti diyor.
Bu rivayet bile şunu gösteriyor ki Fatıma-i Zehra selamun aleyha ilim ve irfan bakımından öyle bir dereceye ulaşmıştı ki artık öleceği anı, ki Kur'an diyor ki وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Hiç kimse nerede ne zaman öleceğini bilemez. Hiç kimse bilemez. Ama Fatıma-i Zehra selamun aleyha belli ki gayb alemiyle irtibat halindeydi ki o ölüm anını bile bu rivayete göre ki İbni Hanbel Müsned'inde getirmiştir, biliyor. Böylesine büyük bir makam sahibi Hazreti Fatıma selamun aleyha. Rabbim onun şefaatini cümlemize nasip eylesin. Bugün en basitinden Fatıma'nın kabri neden bilinmiyor?
Amin.
Müslüman olan herkes bu konuyu bir araştırmalıdır. Resulullah'a bu kadar yakın olan, Resulullah'ta Fatıma'dan daha yakın biri yoktur. Araştırın tarihi. Böyle bir şahsiyetin neden kabri meçhuldür, bilinmiyordur. Bu bile Fatıma'nın mazlumiyetinin apaçık bir senedidir, apaçık bir delilidir. Böylesine büyük bir şahsiyetin kabri neden meçhuldür? Neden meçhuldür? Fatıma-i Zehra'nın tesbihidir. Her gün namazlarımızda hani 34 kez Allahu Ekber, 33 defa Elhamdülillah ve 33 kez Sübhanallah diyoruz ki bunun sonunda da bir La ilahe illallah eklersek daha iyi olur. Tam o tesbihat-ı erba var ya, ondaki o zikirler Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ki bunu Resulullah Hazreti Fatıma'ya öğretmiştir. Naklediliyor, tarihlerde geçiyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir cariye, bir hizmetçi getirdiler, hediye ettiler. Bunun haber alan Mevla Emirül Müminin Ali İbni Ebi Talib, Fatıma'nın hakikaten çok yorgun, bitap olduğunu, ev işlerinde yorgun düştüğünü görüyordu. Bir eliyle çünkü un öğütüyordu o taştan olan değirmenle, bir eliyle çocuğuna bakıyordu, Hasan'ına, Hüseyin'ine ve ev işleri hakikaten Fatıma'yı zor bir duruma, sıkıntılı bir duruma düşürmüştü. İmam Ali dedi ki, babanın yanına git ve ondan sana hizmetçi vermesini, ev işlerinde sana yardımcı olması için hizmetçi vermesini iste. Fatıma-i Zehra selamun aleyha Resulullah'ın yanına geliyor. Resulullah'tan böyle bir şey istediğinde Allah Resulü Fatıma'ya diyor ki sana öyle bir şey vereceğim ki hizmetçiden daha kıymetli. Değil hizmetçiden, Dünyada bulunan her şeyden daha kıymetli bir şey. Nedir o? İşte bu zikirleri öğretiyor. Diyor ki namazlarından sonra 34 kez Allahu Ekber, 33 defa Elhamdülillah ve 33 defa Sübhanallah dedikten sonra bir de La ilahe illallah ile bunu noktala, böyle bir fazilete ulaşmış olursun. Dünyanın bütün servetlerinin yani bu zikir karşısında değeri, kıymeti yoktur. Bu şekilde o noktaya getirdi ve Fatıma Zehra selamun aleyha Resulullah'ın bu tavsiyesinden hoşnut oldu, razı oldu, dedi ben razı oldum bundan ya Resulallah. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam bununla ilgili, bu tesbihin sevabıyla ilgili buyurmuştur ki Tesbihü Fatıma fi kulli yevm fi debri kulli sela eheb ileyye min elf rek'a fi kulli.